Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yalandan kargo siparişi ama kaşık sipariş yapıyoruz. Şimdi hazırlığı siparişlerimizi yapacağız. Sonra sizin yazmanızı bekleyeceğim ama şimdilik kardeşimle deneyeceğim ama verdiğim şeyler, şuradaki şeyler onların almayacak. Boncuklarımız bunlar olacak. Ben şimdi bunu keseceğim. Annemden izin aldım. Gerçekten annemden izin aldım. Arayıp sorabilirsin. Şimdi aslında bıçakla kesecektim ama makas var.
Arkadaşlar bir saniye bu önümü dedim.
Ay! Arkadaşlar böyle olacağını bilmiyordum. Altına şey koyardım Ervanlar.
Ne oldu?
Yerdekileri topla. Bu arada arkadaşlar mesela benim şeylerimden, boncuklarımdan falan filan onları getir.
Bir sürü düşmüş.
Mal ben.
Normal.
İşte bu kadar malım.
Arkadaşlar bu zaten mal.
Ay ay yine düştü.
Hadi bir insan der ki kardeşime yardım edeyim der arkadaşlar. Ne kadar cani görüyorsunuz.
Öyle olunca cani olmuyor mu?
Ay o gün cani diyoruz.
Ay. Arkadaşlar size de şey oldu yani izlerken zahmet oldu ama artık boncuklarımız.
Arkadaşlar zaten her videoda mallık yapıyordu zaten. Bir yanlışlıkla kaydetmiyor, kapatıyor, en baştan başlatıyor. Arkadaşlar zorlukla yapıyoruz. O yüzden kanalımıza abone olun. Abone olursanız yüzümün ana belirse çok sevineceğim ve size on bin, on bin T L labubu gibi topladım helal hepsini.
Ay. Emin misin?
Öyle. Şurada bir tane daha şuna.
Arkadaşlar emin misin topladığına?
Hmm. Evet.
Bir yerlere bak be.
Ben, ben çok topladım sadece. Arkadaşlar kanalımıza yüz bin abone gelmesi lazım. Bu kadar uğraştık.
Çünkü arkadaşlar yani bu kadar uğraşıyoruz.
Ya bağırma arkadaşlar. Yani benimle konuşmuyorsun, arkadaşlarla konuşuyorsun.
Yani ya. Arkadaşlar. Bakın bir tane doğal taşım vardı yerde buldum. Onu ama eklemeyeceğim aralarına. E, bir sürü şeylerimiz var. E, şimdi göstereceğim. Bir tane kağıt alayım. A dört kağıtlarından. Bant vardı. Nerede o?
Arkadaşlar makas alman gerek yok. Makas var burada zaten.
Bant bant.
Tamam.
Ben A dört kağıdı aldım. Bant. Bant vardı burada. Heh, orada. Arkadaşlar şimdi ay boncuklarına göre şey yapacağım.
Yallah. Bir de makas aldık.
Evet, şöyle bir makas var. İp var. Şimdi arkadaşlar ben bunları boncukları şey yapıp geliyorum. Gel. Arkadaşlar yazıları falan boncukları falan filan yaptım. Yapıştırdım, kestim vesaire vesaire. Ee, şimdi kaç kaşık olduğunu şimdilik deneme üstüne kardeşim yapacak. Bir ile üç arası sayı tut. Yani ya bir, iki ya da üç. Arkadaşlar
On, ay beş,
beş kaşık yok ki. Çünkü çok az boncuğumuz var arkadaşlar. Şimdi o da o var.
dört, üç.
Üç kaşık dedi kardeşim. Şöyle birazcık alalım. Düştüğü için bir, iki. Arkadaşlar siz de bir ile üç arası sayı verin. Üç.
Arkadaşlar bu arada bu blok.
Bakın şöyle boncukları falan yapıştırdım. Şimdi morları ya da ilk önce mavi yapalım. Tokalardan çeşitli tokalarımız var. Yani kıskaçlı vesaire vesaire. Onlardan bir tane gelmiş. Şunun için bir tane onlardan gelmiş. Ee, ben hangi tokamı versem? Şu tokayı koydum kenara. Sen böyle yıldızlı çıkmış. Yıldızlı ışıklı lamba. Anneme doğum gününde almıştım. Şöyle bir lamba. Bu arada bunlar onunla olmayacak. Şöyle bir tane şunlardan. Bir tane de parfüm. Lollerden harcıyorum. Teknolojiya. Neyse. Şunlardan var. Öje. Üç tane de öje. Bir. Birinci böyle. İkinci böyle. Üçüncü de böyle.
Kardeşim için sipariş böyleydi. Şimdi bunları şey yapacağım. Paket e, kutularımız yok. Paketleyemiyoruz maalesef. E, ama işimiz uzarsa paketleme de gelecek. Şimdi kendim için de yapacağım. Ben iki kaşık istiyorum. Ay, bekle Ervanur. Arkadaşlar ben iki kaşık istiyorum. Labubusunu gösterecek galiba Ervanur.
Bu benimki.
Bir.
Bu da ablamınki. Aslında bu benimki, bu ablamınki.
Aslında arkadaşlar bu benim. Tamam mı? O da ki bu benim olacak diyor. Neyse. Hmm. Ve iki. Arkadaşlar iki kaşık olmadı. Yanlışlıkla şey yaptım. Tamam, önce çıkartıyorum.
Arkadaşlar burada beyaz boncuk var, var boncuk var, çiçekli boncuk var. Bir de sünger var.
Bir. Ver Ervan, bakacağım.
Bir de mor bir şey var.
Ervan bakacağım ne çıktığına. Sonra söylersin. Şimdi şu kahverengiler aradan çıksın. Dört tane kahverengiymiş.
Logo.
Şimdi boncuklarım şöyle, ikisi birleşik de şunlar var. Dört tane parfüm. Bir şöyle. İki böyle. Üçüncü böyle. Dördüncü de böyle. Nereye götürürsün Ervan bunları?
Benim, benim odamdaydı.
Tamam. Parfümlerimi de tamamdır. Bir.
Ne oldu? Ne oldu? Ben
Ervan bunlar burada kalsın. Yarın da sipariş hazırlayacağız arkadaşlar için. Ama bunu götürebilirsin.
Ben bunu vermem zaten sana. Tamam vermesem.
Şimdi parfümlerimiz nelerdi? Dört tane parfüm. İki.
Güzelim kızım sen ablaya sarılmak istemez misin?
Şu parfümler. Ha.
Sarıl abla. Aferin. Ablaya sarılıyor.
Şunlardan da
Ama dur ben ablaya sarılmak istiyorum.
iki,
Aferin.
üç,
Arkadaşlar tehdit.
dört.
Dur bekle arkadaşlara göstereyim bir tek.
Dört. Ta.
<laughs>
Arkadaşlar pardon düştünüz.
Arkadaşlar bakın şuna. Bakın arkadaşlar. Böyle
Ervan.
bu sos tuttum önümüze, bakın bir saniye. Tamam, video çıkıyoruz oğlum. Bakın arkadaşlar bu ne yapıyor bakın.
Ervan versene. Video çekiyoruz. Yayınlayacağız yani.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada biz yayınladığımız videoları izliyoruz birkaç güne ya da yayınladığımız gün izliyoruz videolarımızı. Dört tane şunlardan çıkmıştı. Bunlardan neymiş?
Dört tane oje.
Dur öpeyim. Ah benim de.
Ojelerimiz var. Bir. Şeffaf oje iki. Üç. Ve sivri oje dört.
Ve bu böyle dedi oldu.
Bir tane bundan. Bir tane beyaz boncuk varmış. Onu da bakalım. Ay, bir tane labubu çıktı bana.
Hangileri?
Labubu aralarında panda da var. Ben labubu da bunlardan çık bundan çıktı bana.
Meyra'nın tediler burada. Meyra tedi burada. İki tedi.
Tamam.
İki tedi de burada.
Tamam. Arkadaşlar kedileri
İki tane tedimiz var bizim. Söylemeyi unuttum. Birisi Labubu adı, birisi de Duman. Şöyle örtelim de rahat rahat uyusunlar.
şöyle arkadaşlar.
Ben bunun bir şey diye üstüne uzanma tediler.
Bir tane de vantilatör çıkmış.
Ay uyu anne. Uyu uyu uyu. Uyudum.
Siz de üç ve ay pardon bir ve dört arası sayı tutup bana dört kaşıklık veya üç veya iki veya bir kaşıklık sipariş hazırlatabilirsiniz. Şunlardan toka.
Numaranı vermedim Meyra malı.
Bir toka. İki toka. Böyle. Bir tane de şu zarlardan çıkmış.
Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz.
Yorumlara yazın siz. Sabunlardan bir tane.
Arkadaşlar bu arada sabun benim.
Evet, doğru söylüyorum. Arkadaşlar.
Onu almadık çünkü ona layık değildir.
Bana almamışlar.
Ben, ben sana o kadar anneme dedim ki anne Meyra de alalım dedim, o kadar dedim sana.
Nasıl?
Sen bana buna bile çok dedi vermedi. Hadi kafana koyalım. Arkadaşlar tatlı tatlı uyuyorlar ikisi. Şöyle bak.
Neyse, bir tane de sabun çıktı.
Benim bak nasıl uyuyorlar ikisi.
İçinden bir tane alıyorum. Şöyle aldım. Benim de siparişim bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ben buraları çekmeceme, bu sipariş için yaptığımız şeyleri çekmeceme yerleştiriyorum. Ee, çok işimiz var. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Ervanur, arkadaşlara görüşürüz demek ister misin?
Görüşürüz. Dumanı göstersen gel dumanı göster.
Şöyle yatıyorlar arkadaşlar. Şöyle yanında da bir şey var.
Ver göstereyim ver. Ver ver göstereyim.
Lavabo var. Bu arada o lavabo dumanın.
Benim.
Bazı şeyler de eklenebilir. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.